Evet. Masalımızın kahramanlarının ismi ne?
Dobi, Dobi ve Pembe.
Hmm, peki Dobi ve Pembi nasıl tanışmışlar?
Nasıl?
Nasıldı?
Nasıl?
Pembi ne yapıyordu?
Ee, boğazına balık kaçıyordu.
Evet.
Ee, Dobi onu görüyordu.
Sonra? Evet.
Ee, hatırlamıyorum.
Sonra gidip onu boğmaktan.
Kurtarıyordu.
Evet. Peki daha sonra arkadaşlıkları devam etmiş mi?
Evet.
Nerede buluşmuşlar?
Nerede? Ee, gölde.
Göl kenarında.
Ee,
Peki daha sonra ee, Dobi'yi göremeyince Pembi neden meraklanmış?
ona bir şey oldu sanmış.
Peki daha sonra Dobi'yi nasıl bulmuş?
Ee, diğer çakallardan yardım isteyerek.
Peki sonra Dobi'nin evine gittiği zaman ne görmüş?
Annesinin hasta olduğunu.
Başka? Ve evlerinde
Ne?
yemek kalmadığını.
Kalmadı.
Peki Pembi onlar için ne yapmış?
Ee, balık getirmiş.
Evet. Sonra ne yapmışlar?
Hmm. Afiyetle yemişler.
Peki Pembi, Pembi ne anlatmış?
Am am am. Ne anlatmış?
Bütün akşam.